Evet arkadaşlar, yeni bir kovan ürettik. Bu kovan P V C ve Plywood'un karışımı bir kovan oldu. Yeni nesil bir kovan. Diğer kovanın, arı kovanın ölçülerinin birebir aynısı, hiçbir farkı yok. Bu kovanı Kahramanmaraş'ta üretiyoruz. Şimdi e, kovanın özelliklerinden bahsedeyim. Bu kovanın özellikleri arkadaşlar diğer kovanın ölçüleriyle birebir aynı. Türkiye standartlarında Türkiye'nin her yerinde kullanabileceğimiz bir arı kovanı oldu. P V C ve Plywood'un karışımı e, bir ana madde. E, kendisinden yalıtımlı. Bir buraya yaklaşabilirsek. İçerisinde şu gösterdiğim alanda kesinlikle bir e, şey yok, strafor yok. İçi tamamen plywood ve P V C karışımı. Yani herhangi bir strafor yok. Ve gördüğünüz gibi şuralarda kendisinden vida kabul edebiliyor. Bakın buralarda vida var. İçi tamamen etli olduğundan dolayı vidayı içine alabiliyor. Olukları çok güzel bir şekilde oluşturuldu. İçinin derinliği filan her şeyi Türkiye standartlarında yapılmış bir kovan. Bu kendisinden yalıtımlı bir kovan. Ve arkadaşlar ilk video çekimi çekimimiz. O yüzden biraz heyecanlı olabiliriz. Kendimizi tekrarlayan kelimeler olabiliyor. Kusura bakmayın, özür dileriz. Ama yavaş yavaş inşallah alışacağız. Şimdi bu arı kovanımızı buraya buna aktaracağız ve yerine koyacağız. Bir Ar-Ge çalışmasındayız şu anda. Bu Ar-Ge çalışmasını yap, yap, yapacağız. Bu arı, arıları buna koyduğumuz zaman içerisinde yaşayacağını ben yüzde yüz düşünüyorum. Ama yine de emin olmak istiyoruz. Arıları bunun içerisine aktardıktan sonra on gün yaşadığı zaman e, tekrar bir video çekeceğiz. Onu da tekrar kanalımızda koy, kanalımıza koyacağız. E, sizin izlemenize sunacağız arkadaşlar. Bu ana maddesi P V C ve plywood karışımı olduğundan dolayı arkadaşlar dışarıdan ve içeriden en ufak bir e, hava geçirimi olmayacak. Ve kesinlikle su, suya dayanıklı bir madde bu. Ya, yağmurun altına koysanız dahi, yağmurun altına koysanız dahi en ufak bir su alma olayı olmayacak. En ufak bir şişme olmayacak. Kovanımız zaten kendisinden renkli bir şekilde çıktığımızdan dolayı, çıktığından dolayı boyama derdimiz yok. Boyama derdimiz olmadığından dolayı e, yani herhangi bir masraf vermemize gerek kalmıyor. Ve ikinci olarak da e, kovanımızda arkadaşlar altı hazır olarak aldık. E, hazır Plastik taban. Kapağımız ise hazır ama arkadaşlar kapağı da kendisinden üretmeyi düşünüyoruz. Çünkü bu kovanın en cazip noktası emin olun kapağı olacak. Niçin mi? Çünkü işte gördüğünüz şu saç. Sıcakta bu saca elimiz değdiği zaman elimiz neredeyse yapışıyor ve yanıyor. Ve bu sıcak güneşin altında bu saç sıcaklığı alta geçiriyor. Ve arkadaşlar bu P V C'den yapılma ana madde güneşi en ufak geçirmeyecek ve arılara bir konforlu yaşam alanı oluşturacak. Ve arkadaşlar kapağı kendi maddesinden yaptığımızdan dolayı herhangi bir su ve güneş geçirimi olmayacak. Su almadığından dolayı şişme ve çatlama olmayacak. Bunların hepsinin garantisi alınmış. Ve aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bu P V C ve plywood'dan yapıldığını söylüyorsunuz. Ee, bu insan sağlığına herhangi bir zararı var mı? Arkadaşlar bunun da insan sağlığına e, zararsızdır etiketi alınmıştır. Onu da e, eğer şey olduğu zaman e, kanalımızdan yayınlanır, yayınlarız. Şimdi e, bu videomuzu sonlandırıyoruz. E, arkadaşlar e, tekrar arı arıları bu e, kovana alırken bir video daha çekeceğiz. Teşekkür ederiz.